Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Focus iki bin bir model olan aracımın benzin filtresinin değişimini yaptım. Çıkan benzin filtresini görüyorsunuz. iki bin on dört model ve içindeki filtre ne durumda bilinmiyor. Sesi duyduğunuz gibi boşlamış. Ben bunun orijinaliyle değişimini yaptım. Şimdi bir de bunun içini açıp kontrolünü yapacağım. Ne hale gelmiş hep beraber görelim. Yani filtrenin önemi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu pislik filtrenin içinden çıktı ve bunun gibi üç defa daha çıktı. Yani temizlemeye kalksam hala çıkmaya devam eder. Benzin filtrelerini en azından üç dört bakımda bir değiştirtmek lazım. Gördüğünüz gibi en son iki bin on dört yılında değişmiş ve yıl iki bin yirmi dört. Halini görüyorsunuz. İçini açalım. Gördüğünüz gibi filtrenin durumu işler acısı. Bu böyle değildi. Ben o ben yırttım böyle de. Yalnız bu kısımda normalde yapışık olması gerekirken kopmuş. İçinde sallanıyordu yani boştaydı filtre. Ayrıyetten filtreden de çıkan pisliği göreceksiniz şimdi. Yani aynı pislik bundan da çıkıyor. İsmi bilinmeyen bir marka filtrenin. Ne olduğunu ben bilemedim. Araçlarınızda orijinal parça kullanın. Ben bunca zaman hiç kim, hiçbir ustanın filtreyi değişelim dediğini görmedim de duymadım da. Sizin aklınızda olsun. Ee, üç dört bakımda bir değiştirmeye bakın. Çünkü aracın farklı yerlerine de zarar verebilir. Bende çekmeme gibi bir problem vardı. Bundan da olmazsa artık benzin enjektörlerini söküp bakacağım. Ne durumda olur bilmiyorum.